Ses var değil mi? Şu an ses var. Tamam. Bir dakika. Anlaşıldı değil mi? Yani meşveret, hani cemaati diyorlar ya, meslek meşrebi. Bu grup dediğimiz gibi hani Üstad Hazretlerinin yetiştirdiği mümtaz talebelerin de içerisinde bulunduğu ve iman hakikatlarının kalplerde yerleşmesi için Allah rızası için çalışan bir grup. Bu abiler de genellikle sohbet etmek ve kitap okumak, okutmakla cemaati oluşturma ve muhafaza etme gayretindeler. Ayrıca tabi varislerin dediği abiler zaten Emirdağ alakasında kısmen geçer. Hepsi geçmez. Sungur abi geçer. Ceylan abi geçer. Yanlış hatırlamıyorsam. Diğer 2-3 ismi de hatıralardan biz öğreniyoruz. Varis bıraktığı, yani hizmetin nasıl yürütüleceği hususunda. Ama bir uyarı yapıyor Üstad. Orada diyor ki ben bunları hizmetimin varisleri olarak bırakıyorum ama yani bu çok ihlaslı olduğu için değil. Orada hizmet tarzını onlar bildiği için. Çünkü üstadın son 10 yılında onlar aynı hapishanede kalmış. Onlar hizmeti öğrenmiş. Ayrıca dershane dediğimiz evlerde ve bazı vakitlerde yurt sistemindeki ortamlarda talebe yetiştirmekle bu gayretteler yani. Bu talebeler de genellikle lise ve yüksek öğrenim talebeleridir. Elimizden geldiği kadar da siyasetten uzak durmaya çalışıyoruz. Siyasetle hiçbir alakamız yok elhamdülillah. Bunun sebebi de üstadımızın siyasetten uzak durulması ile alakalı ısrarlı ifadeleri. Onun düsturlarını yaşamaya, diğer nur talebeleri ağabeylerin de gruplarına ve diğer İslam cemaatlerine dua etmeye çok itina gösteriyoruz. Dünyanın herhangi bir yerinde olan bir İslami hizmeti kendileri yapmışlar gibi seviniyorlar bu meşveret, meşrebi cemaat. Şu anda Türkiye'nin her yerinde bu grubun medreseleri, bazı yerlerde yurtları vardır. Erkek hizmetleri kadar olmasa da yine de küçümsenmeyecek kadar hanım hizmetleriyle de ilgileniyorlar maşallah. Allah razı olsun. Bazı kardeşler bu konuda gerçekten soruyorlar hani bu ayrılık gayrılık meselesi. Ayrılık var ama bu ayrılıkta kardeşler, hani bu nurcuların kollarının ayrılmasında gayrılık yok. Farklılık yok yani. Aynı amaca. Vücudun da azaları, kolları ayrılmış. Ona ne dersin? Söyle bakayım ya. Göz ayrı bir vazifede, kol ayrı bir vazifede, dil ayrı bir vazifede, bacak ayrı bir vazifede ama hepsinin amacı vücudu ayakta tutabilmek. Şimdi göz olmazsa olmaz. Parmak da olmazsa olmaz. Ağız da olmazsa olmaz. Hepsi bir tek amaç. Bir orduyu düşün, değil mi? Havacı, karacı, denizci. Ayrı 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 ama gayrılık yok. Hepsi orduya hizmet ediyor. Biri olmazsa olmaz, ordu çöker. Bunun gibi bu nurcular arasında da gayrılık yok elhamdülillah.
Hepsi Allah rızası için İslam'a hizmet ediyor. Sadece nurcular değil, nur cemaati değil, Risale okuyanlar değil, tarikatçılar, Süleymancılar, ya bütün cemaatler, tarikatlar Allah'ın izniyle hizmet etme gayretindeler. Allah yani bizleri birbirimize düşürmekten muhafaza etsin. Biz cahillikle savaşıyoruz değil mi? Dinsizlikle mücadele ettiğimiz için bizim asıl rakibimiz onlar yani.